Ve bir anda
Oynamamız part üç.
olsa
Artık senin emirlerine uymuyorum.
ölmek mi istiyorsun? Bana uyar.
Buradaki türlü türlü insana bu kötülüğü yapamazsın. Anlıyor musun?
Ama sen kötü birisin.
Yapamazsın.
Ve öyle kalacaksın. Bam!
Asla!
E boşluğa düştü.
Sıyırdım. Zor sıyırdım. Büyücü, beni görüyor musun? He, ne var? Eziğin tekisin.
Ve o sulumun içindeki tüm kötülüğü çekeceğim. Hiya! Ona şeyler oluyor.
O kalkana çarpanlar domuz gibi öbür dünyaya gidiyor. Arkadaşlar hep birlikte olursak, güçlü olursak, dik gitmezsek belki onu yenebiliriz. Doğru söylüyorlar, doğru.
Evet.
<clears throat> Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi hepimiz güçlerimizi birleştireceğiz. Hey Ateş Lordu, bir şey mi istemiştin?
Benim adım Lav Lord'u ve artık buna ihtiyacım yok. Sizin olsun.
Hayır!
Tam isabet. Bom! Benim iyileştirme güçlerim var.
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Hadi ona yardım edelim. İyileştir, iyileştir. Durdur videoyu birkaç...
Birkaç saat sonra. Tamam.
He he he. Oldu mu?
Evet de kaç saat geçti ve artık yerler yarılıyor.
kırk beş yüz doksan dokuz.
Cün cün. Yer yarılıyor. Hayır arkadaşlarımız, hayır. Her tarafımız lav.
Ne yapacağız?
Her tarafımız ateş.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? İşte şimdi kaybettiniz. Ne?
Sanırım öyle oldu.
Ee, ee. Hayır. Bu olamaz. Bu imkansız. Hayır, bir dostumuz lava düşüyor. Hayır, takıldım.
Yavaş yavaş eksiliyoruz. Hemen yemek. Hemen. Eh, onu yenmenin bu yolunu biliyorum. Bir yolunu. Neymiş o? O da.
Şunları yükseltin.
Bir kitapta görmüştüm. Yapmamız gereken üç tane şey var böyle bir durumda. Bir kurban. Kim kurban olmak ister? Ne?
Ben değil, ben değil, ben değil, ben değil, ben değil. Hele ben kesinlikle değil.
Arkadaşlar, sizi çok seviyordum. Hayır, sen dur. Ben gideceğim.
Hayır, sen de oy. Ben gideceğim.
Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Bir adam varmış ölmüş.
Oo.
Fil kurban olduğu için bize sus lan, yoksa kafana sopayı geçiririm.
Çok Aa, çok üzüldüm. Ay.
Fil kurban olduğu için iki tane patlayıcı kişiler geldi.
Sen
Ve ikinci adım. Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi hiçbir şey yapmayacak. Bir şey, bir eşyanın ya da bir şeyin donması.
Yılsın delirdin mi oğlum?
<laughs> Hayır.
Arkadaşımız öldü.
Hayır.
Lan lütfen şunu, lütfen şunu öldür.
Bu da yoksa hepimiz öleceğiz.
Lütfen şunu öldür bari.
Creeper'ları buraya yatıralım. Ve şimdi bu creeper'ları dondurması gerekiyor.
Şapşal mısın? Patlayacağız oğlum.
Şimdi dondurmam mı gerekiyor?
Hayır şapşal.
Bunları ben duymadım sanki. Ateş!
Ya bam bam.
Ahlaksız ateş canavarı. Seni kandırmak için dondur dedim. Zaten bunlar patlarsa sen gebereceksin. Fua! Her zaman cebindeydi. Fua! Fua!
Bum. Ee,
Hani bir şey olacaktı? Zaten şimdi kalkanı gitti. Şimdi köpek balığı.
ben on hiçbir fazla tam binlerce canı var.
Biliyorsun. Bu köpek balığı seni yener ya. Evet yenerim.
Evet seni yenersen sen bir de konuşta ölersin bence.
Bak.
Uç.
Bak, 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 bak. Dün. Görelim mi?
Sen hayır sen
Puh! Ha ha, hiçbir şey yapamayacaksın.
sen sen önce bir bunu gerçek hayatta görelim oğlum.
Şu suyu görüyor musun? Puh!
Hayır. Bum. Donuyorum, donuyorum, dondu.
Bütün içindeki şeyler bu, bu, bu patlayacağım.
Bu donuyorum.
Bütün su, içimdeki güçler, bütün içimdeki güçler suya dökülüyor ve şimdi su donmaktan patlayacak ve ben de hayır.
Çalsın.
Puh!
Evet, kazandık.
Puh! Puh!
Geldik.
Savaş okuluna